Anne, kırmızı spor ayakkabılarımı ne yaptın?
Çöpün kenarına bıraktım.
Onlar en sevdiğim ayakkabılardı.
E eskimişlerdi kızım.
Bir şey gelmemiştir başlarına, değil mi?
Yok yok, ihtiyaç sahibi birileri almıştır onları.
Peki iyi bakarlar mı ayakkabılarıma?
Tabii kızım, marka onlar.
Ya çok kötü kullanırlarsa?
Merak etme sen.
Her yıl yaklaşık yirmi milyar çift ayakkabı üretiliyor. Bunların en az üç yüz milyonu çöp sahalarına gidiyor. Kalanlar mı? Büyük bir kısmı satın alınmayı, bir kısmı evlerimizde belki bir gün kullanılmayı, zarar görenlerin birazı şanslılarsa tamir edilmeyi, çok azıysa dernekler ve belediyeler yoluyla ihtiyaç sahiplerine ulaşmayı bekliyor. yüzde beşinden daha azı ise geri dönüştürülüyor. Peki bu ayakkabılara çözüm ne? Üretimi durdurmak olabilir mi? Bu kulağa hiç gerçekçi gelmiyor olabilir. Azaltmaya ne dersiniz? Sıfırdan üretilen ayakkabılar almaktan vazgeçebiliriz. Böylece üretimdeki talebi azaltabilir, üreticileri farklı arayışlara ikna edebiliriz. Örneğin Adidas iki bin yirmi beş yılı itibarıyla kullandığı plastiğin tamamının geri dönüşümden elde edilmiş olmasını hedefliyor. Biz de tamir atölyemizi ayakkabı yaşam döngüsünde yeni arayışlar için bir araştırma merkezi olarak kurguladık. Hedefimiz hiçbir ayakkabı parçasının bile çöpe gitmemesi. Hurda ayakkabıları yeni tamir tasarımlarıyla yeniden ekonomiye sokabilir, tekrar kullanılamaz malzemeleri ileri dönüşümle farklı ürünler haline getirebiliriz.